Ali bulundu. Kemal'in suçlu olduğu ispatlandı. Ama bilmiyorum. Bütün bu olanları aklım almıyor. Kemal bu odaya girip nasıl aldı bu bebeği? Çiftlikten nasıl çıkardı? Hiç aklım almıyor.
Aklını almıyor çünkü inanmak istemiyor. Kemal'i çıkart aklından. O artık senin bildiğin Kemal değil. Anasının acısı iyice delirtti onu. Git kızım. Kemal yakalanmadan da sakın dönme. He mi?
Hanımım, Orhan Bey geldi, aşağıda sizi bekliyor.
Gel bakalım anasının bir tanesi. Gel, gel. Oh. Ana, çiftlikten bir yere ayrılma, çıkma sakın, tamam mı?
Tamam kızım, merak etme. Sağlıkla gidin dönün. Siz dönene kadar bütün sıkıntılar biter inşallah.
Yasin ağa, anam da çiftlikte sana emanet.
Hiç merak etmeyin hanımım. Gözünüz arkada kalmasın.
Hayırlı yolculuklar hanımım.
Hayırlı yolculuklar.
Varınca vardık diye ara, he mi?
Hepiniz hoşça kalın.
Hadi güle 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 güle.
Güle güle beyim.
Güle güle. Hadi güle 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 güle.
Allah kavuştursun bacım.
Amin, amin.
Ben sana ayı diyemiyorum ki ne? Sen bir ayı oğlu ayısın çünkü. Sana ayı diyemiyorum. Çünkü ben sana ayı dersem ayıya hakaret olur değil mi? Öyle.
Kusura bakma Halide, böyle aniden geldim. Ama seninle konuşmam lazım.
Bir şey mi oldu?
Orhan, Serap'la Paris'e gidiyor. Bu sabah yola çıktılar.
Ne var bunda?
Elimde değil Halide. Onları beraber düşünmeye dayanamıyorum. Beraber Paris'e gitmeleri beni deli ediyor.
Orhan'ın Serap'a olan ilgisini zaten biliyordun. Bu yüzden boşanmadınız mı?
Hayır. Boşanmamızın gerçek sebebi değildi. Her şey oyundu Halide. Orhan tüm mal varlığımızı, bütün paramızı kaybetti. Sonra bu korkunç planı kurdu. Benden boşanıp Serap'la evlenecek ve zengin olacak. Karşıdan bakıldığında ne kadar basit bir plan gibi görünüyor değil mi? Ama işler öyle gitmedi. Orhan'ın neler yaptığına, beni nelere alet ettiğine inanamazsın.
Ben her şeyi biliyorum Seher. Sadece senin de bu işin içinde bu kadar olduğunu bilmiyordum.
Mecbur kaldım. Orhan bana başka çare bırakmadı. Ama artık dayanamıyorum. Orhan'ı kendi ellerimle Serap'ın kollarına attım. Onları beraber düşünmeye bile tahammül edemiyorum. Yapamayacağım. Hayır. Onların evlenmelerine mani olacağım. Her ne pahasına olursa olsun.
Öyle mi? Demek evlenmelerine müsaade etmeyeceksin. Ne yapacaksın peki?
Her şeyi Serap'a anlatacağım. Kalacakları oteli biliyorum. Telefon açacağım ve her şeyi tek tek Serap'a anlatacağım.
Saçmalama Seher. Hiçbir şey yapmayacaksın. Orhan'ın Serap'la evlenmesi hepimizin menfaatine. Eğer bu evliliğe mani olmaya kalkarsan karşında beni bulursun. Anladın mı?
Mersi.
Muzaffer'le geldiğimizde nehrin öbür tarafında kalmıştık.
Eğer burayı beğenmediyseniz hemen başka bir yere geçebiliriz.
Hayır. Çok güzel.